Ege Genç İş Adamları Derneği kuruluş gecesi etkinliklerinde büyük bir sosyal sorumluluk projesine imza attı. EGİAD yirmi yedi Nisan'da düzenlediği Bizim Çocuklarımız Yardım Gecesi organizasyonuyla sağlığını kaybetmiş çocuklara umut oldu. Ünlüler Orkestrası ve EGİAD üyelerinden oluşan EGİAD Orkestrası'nın da sahne aldığı organizasyonun geliri Dokuz Eylül Üniversitesi Çocuk Cerrahisi Anabilim Dalı'na aktarılacak. Kuruluşunun yirmi üçüncü yılını geride bırakan Ege Genç İş Adamları Derneği kuruluş yıl dönümü etkinlikleri kapsamında önemli bir sosyal sorumluluk projesinin gerçekleşmesine de öncülük etti. İş dünyasını temsil eden ve bu alanda birçok proje gerçekleştiren EGİAD kuruluş yıl dönümünde Bizim Çocuklarımız Yardım Gecesi organizasyonuyla sağlığını kaybetmiş olan çocuklara destek olmak için Yardım Gecesi düzenledi. İş dünyasında verdikleri mücadelelerin yanı sıra sosyal sorumluluk bilincini de ön planda tutmaya çalıştıklarını dile getiren derneğin yönetim kurulu başkanı Seda Kaya, bir toplumun geleceğinde en önemli role sahip çocukların sağlıklı bir gelecek umudunun kendileri için büyük önem taşıdığını ifade etti. Toplumların geleceğinin çocuklar üzerine inşa edildiğini hatırlatan Kaya, sağlığı olanın umudu, umudu olanın her şeyi vardır sloganıyla yola çıktıklarını ve sağlığını kaybetmiş olan çocuklara destek olmak istediklerini dile getirdi. Bizim Çocuklarımız Gecesi'nde Ünlüler Orkestrası Ekstra Orkestra sahne aldı. Grup üyeleri arasında Metin Özülkü, Ferda Anıl Yarkın, Harun Kolçak, Kazım Körmükçü, Sibel Alaş, Reyhan Karaca, Asım Ekren'in de yer aldığı Ünlüler Orkestrası, Ekstra Orkestra, organizasyon kapsamında salonda bulunanlara keyifli saatler yaşattı. Geceden elde edilen gelirse dokuz Eylül Üniversitesi Çocuk Cerrahisi Anabilim Dalı'na aktarılacak. Geçtiğimiz yıl Karşıyaka